Evet, bugün Türk marketine geldik. Bakalım bir de İsveç marketinden sonra bir Türk marketini gezelim dedik. Stockholm'de Matvarldan diye bir yer. Yanlış bilmiyorsam bunu birazcık araştırmıştım. Sahibi de Türk ve geçtiğimiz senelerde en çok tercih edilen market ödülü gibi bir şey almış İsveç'te, Stockholm'de. Bakalım neler neler var. Giriyoruz. Evet, bizi ilk karşılayan şey baklavalar oldu arkadaşlar. <laughs> 179 sek. Ben diyorum ya, burada baklava işine girilebilir. Ama mesela İsveç'teki markete göre daha ucuz burada. Şöyle lavaşlar falanlar filanlar var. Aa, bak bu bizim şeylere benziyor biraz böyle. Ramazan pidesinin şey hali gibi. 30 sekmiş ama bayağı uzun. Evet, devam edelim. Şöyle ekmekleri göstereyim. Zaten buranın ekmek şeyi her yerde aynı. Bu Türk markete özgü bir şey değil. Ama simit var. Burada simit ama hiç güzel görünmüyorlar bence. Neyse. Tanesi 12.95. 5 tanesi 20 demiş. 2 tanesi 20 demiş. Hep böyle işte ya. Bir şeyler hep daha fazla aldığınızda daha ucuz. Ha, açma var. Açma natürel adı da. Bakar mısınız? Şimdi burada arkadaşlar helal et var. <laughs> O yüzden buraya geldik. Yani derdimiz şey değil. Türk market sadece gezmek değil. Bir de helal et yiyelim diyerekten. Burada da hazır yemekler var. Bakalım neler varmış. Böyle hazır şey yapılmış tavuk var. Kikling. İşte şey somon falan var. Şöyle hem büyük somon var hem şey var. Kilogramı 79 şeylerin, et ve balık olanların. İşte tavuklar biraz daha ucuz. Aa, halal sucuk arkadaşlar, bakınız. Bakınız halal sucuk.
Acılı, acısız.
Nasıl ister?
Ya acısız, komple mi acısız acaba? Hafif.
Acısız yani, komple acısız. Bu da fazla acı değil zaten.
O zaman acılı mı alalım? Bence acılı alalım o zaman.
Yani ikisinden de alalım.
Birer tane mi alalım?
Bir acılı bir acısız.
Evet, tamam, denemiş oluruz.
Bir acılı, bir acısız. Tamam. Böyle veriyorum size.
Tamam. Böyle kuzular. Ondan sonra kebap yapılmış Adana var bak. Hayatım Adana. Bu arada bence bu markette et daha uygun. Ne de olsa helal et. Helal olunca ucuz oluyor. Arkadaşlar şöyle gördüğüm kadarıyla kuzular 149 ile 119 arasında değişirken danalar da
Kuzu da var.
böyle 200, 150-200 arası, 180 arası değişiyor. Tavukların fiyatlarına bakalım. 99 sek göğüsler, 49 sek kanat ve neydi o? Minik butlar.
Civarı. Burada şey bu arada arkadaşlar, göğüs çok pahalı. Hani hem daha sağlıklı ve hem de protein oranı daha yüksek olduğu için Avrupa'da <laughs> göğüs daha pahalı bir et. Kanat ve şeyse bagetler de çok ucuz. Yani mesela şöyle örnek vereyim. 1 kilo göğüs 100-120 sek civarı ki hatta 130 bile olan markaları var, ekoloji vesairesi. İşte kanata baktığın zaman kanat 34 sek, 35 sek, işte 50 sek maksimum yani. Kanat ve şey but. But da aynı şekilde. Burada da böyle değişik şeyler var. Füme etler, sucuğumsu şeyler var. Tabii bunları bilmiyorum. Salamlar falan da var. Mesela şuradaki şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama göstermeye çalışıyorum. Uzun ince olan salam 60 sekmiş tanesi. Çoğu 60 sek bu arada. 49 sek, 50 sek, 60 sek öyle yani. Peynirler peynirler. Bak Gazi falan var burada. Yayla var. Ne kadarmış? 119'muş. Gazi'ninki. 94 ve 89'muş da Yayla'nınki. Süt Diyarı var. 74,95. Diyar'ın 72,95'i de var. Falan falan. Burada çok çeşit var ya. Peynire bir bakmamız lazım. Krem peynir de var. 64,95. Ya bunlar şu an Türkiye'de TL olarak daha pahalı zaten de. Orası kesin. Ha, taze kadayıf var. Erzurum'a selam olsun. Ha, burada da fetalar metalar var mesela ama buraya gelmişken feta almam yani. Bayağı bildiğin Türk markaları var. Onları alırım. Türkler kazansın. Yayla'nın kombi diye adlandırdığı kombi peynir. Neyse bu artık 59,95'miş mesela. Aynı fiyatı yani gayet. Gaziler falan da iyi ama yani 79'a var küçükleri, büyükleri de 109. Şu mesela Traditional %45 yağlı, %55 yağlı. Biz bu arada en yağlı hangisi onu alıyoruz <laughs> yağlı peynir olsun diye. Genelde gittiğimiz her yerde ama iyiymiş fiyatlar. Un var 2 kiloluk 21,95. Şöyle. Bu şeylerde de aynı bu arada. Bu da 23,95. Aynı markalar diğer tarafta da var zaten. Şeker 19,95 2 kiloluk. Bak mesela şeker de daha ucuz Türkiye'den. Yani şeker pancarı Türkiye'de olan bir şey niye burada daha ucuz? Anlamıyorum. Gerçi burada da var. 24'lü yumurta 57,95. Mesela bu da indirimdeymiş. 25'miş. Kaçtı bu da 15'li. Bizim sevdiğimiz ürünler bunlar da. Şeyde hani Türkiye'de olmayıp burada olan peynirlerden sevdiklerimizden Philadelphia. Mesela Philadelphia burada pahalı. Demek ki böyle İsveç ya da Avrupa'nın kendi markaları burada daha pahalı. Ama daha böyle Türkiye'de işte Türkiye'ye yakın markaların hani Arap markaların falan fiyatları burada daha ucuz gibi bir yorum yaptım hemen. Yani şu da şey kaşara benzeyen bir peynir. Daha aromalı ama. Kilogramı 89 sekmiş. Bir kilo kaşar 89 sek gibi düşünebilirsiniz.
Şunlar da salata peynirleri. Bizim az yağlı beyaz peynir gibi düşünün. 10 sek diyor tanesi. Onlar da 100 gram falan oluyor yani. 100 gram 10 sek gibi düşünebilirsiniz. Ha bak köylünün bir de peyniri varmış. Bu ayrı bir reyondaydı. 45 sek köylü. Canım köylüm, köyden gelen lezzet diyor yani. Ayran bir tık pahalıymış burada. Onu fark ettim. Ha burada köy ayranı var. 29,95 diyor yaylanın. Bir tane daha ayranı var yukarıda. Normal o da 29,95. Buranın şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Almak istediğiniz ürünün fiyatı şeye göre değişmiyor. İşte çok aşırı değişmiyor diyeyim yani. Hani ekolojik olmasına göre bir tık değişiyor ama onun dışında aşırı aşırı değişmiyor. Fiyatlar böyle yağlısı da aynı, kaymaklısı da aynı, kaymaksız da aynı, yağsız da aynı. Şu da bizim abi. Bak burada daha pahalı. Biz bunu büyüğünü alıyoruz 31 seke ama burada küçüğü 31 sek. Kahveci Mehmet Efendi 27,95 arkadaşlar. Evet, bundan alacağız herhalde ama şundan da alabiliriz. Kutuda hazır. 79,95 gerçi o da ama onun içinde daha çok oluyor. Ben şimdi hemen bir matematiksel hesap yapıp ona göre alıyorum ondan. <laughs> Burada bu arada çok fazla çeşitte şey var. Kuru kahve var ve de Dananım çay Kuru Altınbaş. Sevdiğimiz çaylardandır kendisi, 79,95. Filiz'in de normal şeyi, Çaykur'un Filiz'i daha doğrusu 59,95. Şimdi turist çayları, Ramazan çayları falan var işte 54, 49. Onlar ucuz ve bizim genelde içmediğimiz çaylar efendim. Ha, şey de varmış. Yarım kilo Türk kahvesi de varmış. O da 139 tek. Güzel. Şimdi burayı da biz Ömer'le bir geliriz birazdan. Neler neler alırız. Ha, ıhlamur adaçayı falan var ya. Evden ıhlamur getirmeyi düşünüyorum. Salep var. 47,95. Yani gençler, siz oralara yiyemiyorsunuz, içemiyorsunuz. Yok işte buraları özlersiniz demeyin. Bak çay çiçeği de var. Ben bu çayı da severim. Ucuzmuş bu arada. 45,91. Çok iyi bir çay değil mi acaba? Her şey var burada. Bak mesela bundan alacağım birazdan. Kırmızı toz biber. Bayağı bildiğin var. Marmara Birliği'nin zeytinleri var mesela. Şu klasik şeylerde olurdu. Hatırlar mısınız? Marketlerde satılan böyle şeylerde görürdüm. Ben hep bunlardan almak isterdim. Ramazan kolileri. Onun şeyinde vardır bu klasik 49,95 arkadaşlar. Ne kadarmış bunlar? 800 gram 49,95. Çok iyi ya. Zeytin fiyatları bayağı iyi bu arada. Ki biz de zeytin alabiliriz. Bizim evdeki zeytinimiz bitiyor. 4,95'e de Fora'nınkiler var. Az tuzlu, tuzlu bilmem ne falan filan diye. Nur'un falan ürünleri var. Dolma baharı, yayla çorbası falan gibi. 9-10 seke bir sürü şey var.
Buralarda işte yine Türk markalarının ama çok bilmediğim Sera diye bir markanın mesela işte şeyleri, ürünleri var aynı şekilde. Aynı fiyatlara. Ana rulokat. Biz bunun burada Avrupalısını bulmuştuk. Orijinalini de bulduk. 9 kat tat rulokat. 34,95'miş paketi. Halk bisküvi 24,95. Ha, bak ben bunu da severdim. Ha, Petibör'ün şeyi. Çikolatalısı, kakaolusu 39,95'miş. Şöyle fıstıklı şey, kabuklu fıstık var. Şöyle 14,95. Sabahat marka şey var. Lokum Turkish Delight 54,95. Ha, Ömer'in ofistekiler lokum mokum soruyorlardı. Götürebilir buradan ha. Pişmaniye var ya gençler. Çocukluğumun en sevdiğim şeydi şu pişmaniye. 29,95. Burada abur cuburlar ucuz ya. Yani rondo bisküvi, olala, hanım eller. 21,95'miş hanım eller. Şöyle şeyler var Türkiye'de satılıyor bu beşli al benim falan 34,95. Çokonat 34,95. Beşlisi hep bunlar. Dankekler var şurada. Petit 34,95 dankeklerde. Harley falan var işte 19,95. Bundan canımız istedikçe gelip alabiliriz. Şeyler Choco Prensler 34,95. Probis var. Probis severim. Proteindir kendisi. <laughs> Diyet yaptığım zaman, işte diyet diyorum, spor yaptığım zaman alıp şey böyle spora giderken yediğim şeylerdendi. Karşı reyonda da böyle benim çok tanımadığım ama tahin, pekmez markaları. Bunlar işte yine şey olabilir. Karşı reyon biraz daha böyle Arap şey olabilir, emin değilim. Nescafe falan da var. 59,95'miş o da. Ton balıklar falan var. Onlara girmiyorum. Onlar zaten İsveç'in kendi marketlerinde bayağı iyi ve çok çeşitli oluyor. Dediğim gibi salepler, malepler, çaylar, her şeyler var. Kısacası her şey var ve fiyatlar uygun arkadaşlar. Ömer Bey şey yapacaktı arkadaşlarımıza. Çiğ köfte yapacaktı. Burada çiğ köftelik bulgur var mesela. Bunu alabiliriz. Ömer'e söyleyeyim ben. 25,95'miş 2 kilosu. İyi bence. Şeylerin hepsi var bu arada. Bütün bakliyatların hepsinden normal marketlerde de var. Burada da var. Fiyatlar da aynı yani. 34,95 mercimekler. İşte fasulye 42-45 civarı değişiyor ama şu fasulye şey galiba. Erzurumlu bu, ne bu? Şunu tanıyanlar bayağı büyük bir fasulye. İspir'e de benziyor ama şey de olabilir. Karadeniz bir şeysi falan da olabilir. Onlar 45 mesela. Diğerleri 42. İşte normal yeşil ve kırmızı mercimekler şöyle ikişer kiloluk 34 falan gibi. Ha, bak şey bu. Ben bunu kutusundan tanırım bu. Hipo. Bizim buralardaki şeylerde temizlik malzemeleri çok az. Yiyecek malzemeleri, yiyecek ürünleri daha doğrusu çok fazla marketlerde. O yüzden şey yapıyorum. Bakınız Hacı Şakir sabun mesela. 49,95 Hacı Şakir sabun. Eyüp Sabri Tuncer limon kolonyası ve bunu kesin almalıyım. 39,95 Oley.
Kuru yemişlerin olduğu falan bir reyon var. Burada böyle kurutulmuş meyveler. Ondan sonra, sarı leblebi ağlayacağım. Hemen Ömer'i bulmam lazım. Bunu alalım. Gerçi ben beyaz leblebiciyim ama olsun, sarıya da hiç hayır demem yani. Yerim. Her türlü. Lokumlar falan var. Ha, burada lokumların fiyatları 99'muş. İşte leblebi de 99'muş. Çok ilginç. Cevizin 200, kajunun 229.
Nerede var?
Tahin pekmez var şurada ikili Seyidoğlu. Şöyle 69,95 hemen gösterelim. Yine Türkiye'nin aksine duo olan daha ucuz 44,95. Normali 49,95. Çoko krem de 69,95 arkadaşlar.
Bir malzemesi ya şunlardan alalım biz ya buradan gelmişken. Bak şundan.
Sumak var.
Sumak alalım.
Çörek otu da varmış. Urfa paprika dediği isot işte. Ha, isot lazım.
İsot sanırım değil mi? Ha, isot lazım evet.
Bu arada sana sumak lazım değil, isot lazım. Hep karıştırıyoruz, biz bunu kullanmıyoruz.
Salataları atarız diye şey yaptım.
Ha tamam mıyız? Tamam.
Nar ekşi.
Alalım bence. Aromalı olmasın ama.
Yok bu %100.
%100. Tamam, onu alalım. Ne kadarmış? 54,95'miş arkadaşlar. Nar ekşisi.
Turşu istiyor musun? Güzel turşular var.
İstiyorum ama buradan değil, arkada var başka. Oralara bakarız. Ben hepsini gezdim ha. Hiç sen merak etme. Her şeyin iyisini diyorum. Öncü salçamız var.
Aha işte çaydan
Aa, nostalji çaydanlık.
mini.
Evet.
Çay bardağı da var.
Bundan başka alabileceğimiz ne var?
Salça var.
Salçamız var evde ve güzel.
Öncü.
Biliyorum ama evde salçamız var ve güzel. <laughs> Aa, şalgam mı var?
Ha?
Doğanay mı? Bak şu Doğanay.
15.
15 sek.
Çok.
O da mı 15 sek? Hadi da burayı bir ilk daha buraya soktum seni. Buradan çıkamadık. Nasıl iş?
Salça almıyoruz yani.
Hayır. Salçamız var hayatım. Acuka alabilirsin istiyorsan kahvaltıda falan, ben severim. Evet, biz eve geldik. O kadar çok şey vardı ki şey yapamadım, çekemedim orada ama size göstermek istiyorum. Hemen şöyle gösteriyorum. Neler aldık ve ne kadar ödedik onu da bir görmüş olun diye. Evet, şimdi <laughs> Ömer'in abarttığı. Şöyle bir tane pizzalık salam almış. Sucuk gibi bir şey, pepperoni tarzı bir şey bu. Böyle 3 tane 1 kiloluk muydu bunlar? Bakıyorum 1 kilodan fazla. 1.2-1,5 kilo falan civarı işte. 3 tane böyle kıyma almışız. Şöyle 2 paket tavuk var. 2 paket antrikot var. 2 tane sucuk var. Biri acılı biri acısız. Bir tane kuzu kıyma var. 1 kilo. 2 tane yine kiloluk mu bunlar da? Evet, o civarda şey var. Kuşbaşı var. Bir tane 1 kiloluk zeytin almışız. Kuru fasulye, 1 kiloluk peynir, 2 tane Beypazarı maden suyu, köftelik bulgur 1 kiloluk mu?
Aynen. Ondan sonracıma bir tane patlamış mısır. Yani patlatmak için mısır. Şöyle bir kiloluk kornişon turşu. 3 tane Türk kahvesi. Altılı dolmalık biber. Birkaç tane baharat. İşte 4-5 paket baharat var orada. Nar ekşisi. Şalgam suyu. Bir tane <laughs> maydanoz aldık oranın maydanozu güzel diye. Ne tutmuş? Onu da şöyle göstereyim. 2300 sek tutmuş. Yani bunun yaklaşık bir 1800'e yakını herhalde, 1600-1700'ü falan şey. Şu etler böyle bayağı bildiğiniz şöyle <laughs> gösterecek olursak. Şöyle 2300 sek ödedik buna. İşte Türk marketinde şeylerin hem fiyatlarını hem de hangi ürünlerin olduğunu görmüş olduk. Gitmek isteyenler olursa da izleyip gidebilirler. Birkaç tane var Stockholm'da bu marketten bu arada. Hani biz biraz bize daha uzak olup büyük olana gittik. Öyle. Kendinize cici bakın. Görüşürüz.